Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, bugün size evde basit şekilde sübiye yapmayı tarif edeceğim. Sübiye e, Türklerde ve Araplarda meşhur olan bir içecek. Kavunun çekirdeğinden yapılıyor. Kavun çekirdeği, şeker ve suyun karışımından elde edilen, soğutularak içilen bir yaz yahut da kış içeceği. Kışın kaynatılarak içilir, yazın soğutularak içilir. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi temizlenen kavun çekirdeklerini ne yapıyoruz? İçindeki liflerini temizleyerek ayırıyoruz. Taş dibeğimize bir bardak kavun çekirdeği, bir bardak şeker. Bu toz şeker de olur. Görüldüğü gibi kesme şeker de olur. Kesme şeker olursa dövülmesinde büyük bir fayda olduğu için kesme şekerle dövmeyi ben tercih ediyorum. Bunu ne yapıyorsunuz? Çamur haline gelinceye kadar iyice birbirine, iyice birbirine e, yapışıncaya dövülüp artık çekirdeklerin içi dışarıya çıkıncaya kadar ne yapıyorsunuz? Bir dakika oğlum. Bakın ne yaptı? O kadar yoğunlaştı ki şekerle beraber e, bütün adeta çekirdeklerin içine yaptı. Elini sürme dedeciğim, elini sürme. Çekirdeklerin bütün içine yaptı, çıktı. Tabii bu bu kadar değil. Bu kadar daha ne yapılması lazım? E, dövülmesi lazım. Ondan sonra ne yapacağız? Büyük bir e, süzgece, tel süzgece koyup bir kilo, bir kilo diyorum, bir bardak şekere, bir bardak e, kavun çekirdeği, bir kilo su içilecek hale geliyor. Kıvamı bu şekilde daha güzel olabiliyor ama siz daha yoğun istersiniz kıvamını, daha az istersiniz. Ondan sonra bakarsınız şeker tadına. Nasıl e, şekerli mi istiyorsunuz, az şekerli mi istiyorsunuz? Ona göre de ne yaparsınız? Şeker ekleyebilirsiniz. Şimdi yapacağımız mesele bizim bunu iyice artık macun haline gelinceye kadar, macun haline gelinceye kadar dövmek. Ondan sonra bir Şu şekilde tel süzgüye onu koyup iki kilo, bizimki bayağı fazla, iki kilo suyla devamlı şekilde karıştıra karıştıra altına çıkmasını sağlamak. Kalan üstündekileri tekrar ne yapmıyorsunuz? Atmıyorsunuz. Tekrar dövüyorsunuz. Tekrar çok az bir suyla aşağıya indiriyorsunuz. iki üç defa bunu yaptıktan sonra bakıyorsunuz ki sırf e, kavun çekirdeklerinin posası kalmış, e, kabukları kalmış. Ondan sonra kavun çekirdeklerinin posasını atıyorsunuz. Altta kalanı da afiyetle içiyorsunuz. Tarif ettiğimden dolayı bunu yaparsanız bana da ne yapın? Hayırla duada bulunun. Ömer'i de unutmayın. Tabi bunun yanında e, kameraya çekeni de unutmayın. Bizim için dua edin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.